Herkese selamlar. Çok sevilen tatlımızın bir de karadutlusunu deneyelim dedik. Bakalım nasıl olacak? İtinayla çikolata sosu pişirilir. Camın önünde daha da kolay soğutuyoruz. Yardımcım da var bu sefer. Bu arada söylemeden de geçemeyeceğim ama A101'in krem şantisi kesinlikle çok çok daha güzel. Bu sefer porsiyonluk yapıyorum. 8 porsiyon çıktı. Bence gayet ideal.